Selamun Aleyküm Erk T V'nin sevgili izleyicileri, Erk Televizyonu'na hoş geldiniz. Bugünkü sohbet programımızda Türkiye Cumhuriyeti eski Devlet Bakanı ve şu an aynı zamanda Türkiye Milliyetçi Hareket Partisi Tokat Milletvekili Sayın Doktor Reşat Doğru Bey ile yaptığımız söyleşimi yayınlıyoruz. Selamun Aleyküm Sayın Başkan.
Aleykümselam.
Ee, Erk T V e, olarak sizinle e, görüştüğüm için, e, burada beraber sizinle e, konuştuğum için çok memnun oldum. E, ilk önce bizim Doğu Türkistanlılara e, kendinizi biraz tanıştırabilir misiniz?
Efendim ben e, Doktor Reşat Doğru, Milliyetçi Hareket Partisi Tokat Milletvekiliyim. E, kendim genel cerrah olarak uzun yıllar çalıştım. Tabii e, Doğu Türkistanlılarla e, bin dokuz yüz altmış sekiz altmış dokuz yılından itibaren İstanbul'da ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinde birlikteliğim, beraberliğim vardır. Doğu Türkistan davasını ve sizleri yakından tanıyorum ve yapmış olduğunuz mücadeleyi çok iyi biliyorum. İsa Yusuf Alptekin rahmetliyi çok yakından takip etmiş olan birisiyim. İnanıyorum ki inşallah onların bize bırakmış olduğu davayı siz gençler ve bizler hep beraber yürüteceğiz ve başarı sonuçlar mutlaka gelecektir.
Sayın Bakanım, Doğu Türkistan deyince aklınıza ne gelir?
Ee, efendim ben önce Doğu Türkistan Derneği'nde sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ben buraya Genel Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin selamlarını, sevgilerini ve başarı dileklerini getirdim. Doğu Türkistan davası bizim Yüce Türk milletinin öz davasıdır. Doğu Türkistan, Türklerin vatanının olduğu bir yerdir. Sincan Uygur bölgesi olsun, diğer bütün bölgelerin hepsi Türklerin yaşamış olduğu, Türklerin vatan olarak görünen ve de bundan sonraki dönemlerde devam edecek olan bir yerdir. Dolayısıyla Doğu Türkistan'daki her türlü oradaki çalışmalar, başarılar, saldırılar, Doğu Türkistan Türklüğüne yapılan her türlü haksızlıkların hepsinin tarafında olan biz, bizleriz. Yüce Türk milletinin fertleriyiz. Doğu Türkistan'ı biz çok önemsiyoruz. Doğu Türkistan'daki mücadeleyi biz çok önemsiyoruz. Doğu Türkistan hepimizin canıdır. Doğu Türkistan'da son zamanlarda yapılmakta olan her türlü saldırıları şiddetle kınıyorum.
Oradaki insanları, yiğit insanları saygıyla selamlıyorum. Onların liderlerini saygıyla selamlıyorum. Doğu Türkistan Türklerin yaşamış olduğu bir yerdir. Türklerin vatanıdır. Dolayısıyla Türklerin vatanında, vatanında yapılacak olan Türklere karşı hiçbir şeyi kabul etmek mümkün değildir. Onlarla beraber olunmalıdır. O insanlarla beraber olunmalıdır. Bütün sivil toplum kuruluşları, dünyadaki tüm bütün insanların hepsi Türklere yapılan buradaki saldırılara karşı insanlığın gereği olarak gereken cevabı vermelidir. İşte bu manada biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Doğu Türkistan davasını en önemli davaların başında sayıyoruz. Dünya Türklüğü, üç yüz milyonluk Dünya Türklüğü bir ve beraberdir. üç yüz milyonluk Dünya Türklüğü kardeştir. Hep beraberiz. İşte Karabağ'daki nasıl en küçük bir Azeri kardeşimizin yüreği yanıyorsa bizim de yüreğimiz yanmalıdır. Kırım'daki Tatar Türklerinin parmağına bir çivi batmışsa bize daha büyük şey batmalıdır. Batı Trakya'daki benim bir kardeşim, Batı Trakya Türk'ünün bir tane probleminin olması benim en büyük problemim olarak değerlendirilmelidir. İşte bu manada ben Doğu Türkistan'ı değerlendiriyorum. Doğu Türkistan'daki tüm kardeşlerimizin hepsine buradan selamlar, saygılar sunuyorum. Kalbimiz, yüreğimiz, her şeyimiz onlarla beraberdir. Onlar yiğit insanlardır. Verdikleri mücadele de dünyanın her tarafına bir insanlık mücadelesi olarak geçmektedir ve kardeşlik mücadelesi olarak geçmektedir. Ben barış içerisinde, huzur içerisinde, sevgi içerisinde yaşamalarını arzu ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Bakanım. Çok kısa dönemde Çin Başbakanı Wen Jiabao e, Türkiye'ye ziyarette bulunmuştu ve e, sekiz tane sözleşme yaptı. Siz bu konu hakkında e, yorum yapabilir misiniz?
Tabii Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün dünyanın bütün devletleriyle ikili ilişkiler içerisinde olması gerekir. Şu andaki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin öncülük etmiş olduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti de o yönde olarak anlaşmalar yapmıştır. Tabii ama o anlaşmalar yapılırken işte geçen sene, iki sene önceki o meydanda öldürülen ve bir şu an itibariyle de tam olarak rakamlarının söylenmediği ama söylendiği, bilindiği kadarıyla binlerce insanların da orada haksız yere öldürüldüğünü, hunharca öldürüldüğünü, şehit edildiğini unutmamamız gerekir. Binlerce insan yaralanmıştır. İnsan, binlerce insan mağdur edilmiştir. Binlerce insan zorla bulunduğu yerden başka yerlere göç ettirilmiştir. Doğu Türkistan Türklüğü'nün nesline karşı yapılan büyük bir saldırı vardır. Bakın Sincan Uygur bölgesinde şu anda Çinliler, Çinliler burada nükleer denemeler yapıyorlar. Nükleer denemelerin yapılması demek niye başka bir bölgede yapılmıyor da burada yapılıyor? Bunun manası kalıtımsal olarak, kalıtsal olarak Türk milletinin, Türk milletinin geleceğine yönelik olan bir saldırıdır. Tabii o anlaşmalar yapılabilir. O anlaşmalar, ikili ilişkiler, ticaret anlaşmalar yapılabilir. Ama bunların da hiçbir zaman unutulmaması ve yeri geldiği zaman dile getirilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Ee, Sayın Başkan, e, küçük bir sorum. Bizim Doğu Türkistanlılar e, özgürlük için e, sizin düşüncenize göre neler yapabilir? Türkiye'deki e, Doğu Türkistanlılar e, nasıl bir yol seçmeli?
Efendim, birlik ve beraberlik içerisinde olmalısınız. Türk milletinin milli ve manevi değerlerine sahip olan insanlarla beraber olmanız gerekir. Onlarla beraber hareket edin. Kendinin kendinizi, birliklerinizi muhafaza edin. Birleşmiş, birleşmekte olan, ayrı, ayrı kalmış olan ailelerinize, çocuklarınıza sahip çıkın. Her türlü zorluklara karşı sahip çıkın. Çünkü Doğu Türkistan insanların çocukları bizim çocuklarımızdır. Burada birlik ve beraberlik içerisinde olursanız, sevgi içerisinde olursanız, barış içerisinde olursanız mutlaka sesiniz bir gün gür çıkacaktır. Bakın, Sovyetler Birliği en güçlü zamanında işte dağıldı gitti. Şu anda birçok Türk devleti bağımsızlığını kazanmıştır. Neden ileriki dönemlerde Doğu Türkistan'da bir bağımsızlık olmasın? Gönlümüz ve arzumuz Doğu Türkistan'ın bağımsızlığını inşallah önümüzdeki yıllarda kavuşmasıdır. Ben inanıyorum ki Doğu Türkistan bir gün bağımsızlığını kavuşacaktır.
Sayın Bakanım, Erk T V'nin ziyaretini kabul ettiğiniz için çok teşekkürlerimi bildiriyorum.
Ben de buradan tüm Doğu Türkistanlı kardeşlerimi candan kucaklıyorum. Allah onların yar ve yardımcısı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz.